Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Gamze. Singerle kot dikilir mi? Şu anki videomuzun konusu bu. Görmüş olduğunuz gibi dikilir arkadaşlar. Ne güzel diktim. Hem normal dikiş makinesiyle hem overlock makinesiyle. Bir tane pantolonum vardı. Böyle e, dizden aşağısında deformasyonlar oluşmuştu. Ben de çöpe atmak yerine kestim arkadaşlar. Şöyle bir e, viskon kumaş yerleştirdim. Bunun videosunu sağ ya da sol üst kısımdan görebilirsiniz. Oraya gidip nasıl yapıldığını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hem de çok tatlı oluyor. Böyle çok harika bir hava katıyor. Şimdi arkadaşlar bunu dikerken aklıma geldi. Maalesef şöyle bir algı oluşturdular. Kimler oluşturdu bunları? Genelde satıcılar oluşturdu ve tamirciler oluşturdu. Singerler kalitesiz, singerler şöyle, singerler böyle, çok arıza çıkarıyor falan filan. Arkadaşlar bunu, bu algıyı neden oluşturduklarını size söylemek istiyorum. Bu arada bu bir reklam değildir. Ee, sadece e, şöyle bir ön yargı var, bir kanı var. Sizleri bilinçlendirmek istiyorum. Singerler eski e, dikiş makinesi olduğu için, yani fabrikası falan üretimi çok eskiye dayandığı için ve genelde işte anneannelerimiz, babaannelerimiz, onun anneleri falan, yani böyle kökeni epey eski çünkü. Hep singerlerle dikiş yaptıkları için arkadaşlar çoğunlukla bu makinelerin parçaları çok da üretildiği için hem ucuz hem çok rahatlıkla bulunabiliyor hem de çok uçuk fiyatlara almıyorsunuz arkadaşlar makineleri. Öncelikle şunu söylemek istedim. Ee, neden böyle yapıyorlar diyorsanız eğer, biliyorsunuz ki ülkemizde çoğunluk ürünler eğer yerli ürün olmadığı sürece, hatta hepsi, çoğunluk da demeyelim hepsi dolar bazlı geliyor arkadaşlar. Yani bu da şu demek oluyor. Eğer elinde daha önceden e, farklı bir ürün ya da singer ürün olan arkadaşlar, satıcılar, e, atıyorum on dolara geldiyse arkadaşlar, misal söylüyorum. Şu anki dolarla o zamanki dolar bir olmadığı için fiyatlar çok uçtu. Bu da ne demek oldu? Onların deposunda satılmayan ürünler bir anda harika bir kar e, kapısı oldu. Ama e, singerler uygun maliyetli ürünler olduğu için ve herkes, yani demin demiştim yani e, yediden yetmişe diye tabir edebilirim. Anneanneler, babaanneler, onların anne, annesi falan kullandığı için, çoğumuzun evinde olduğu için işte e, deneme yanılma yöntemleriyle olsun, içinden çıkan eğitim C D'leriyle olsun, çoğu arızasını kendimiz keşfedip çoğu e, yeteneklerini de kendimiz öğrenmiş oluyoruz.
Yalnız yeni makineler, özellikle bilgisayarlılar çok nadir olduğu için, çünkü çok e, uçuk fiyatlar arkadaşlar. İşte <clears throat> normalde bir Singer yüz hanede varsa onlarda iki, üç, en fazla on beş hanede falan oluyor. O yüzden ise, o yüzden de e, arızasını, diğer e, sıkıntılarını, parçalarını falan bulmak zor oluyor. Çünkü e, bayiler de çok az oluyor. Bu nedenle arkadaşlar diğerlerini satabilmek için eğer siz bozulduğu, bozulan ürününüzü ne yapıyorsunuz? Burada bir e, anlam kaydı ama olsun. Şöyle toparlamaya çalışayım. Örneğin Singer kullanıcısı bir şeyde rahatsızlık yaşıyorsa benim gibi ya da birçok arkadaşımız ve <clears throat> deneyimli ustalarımız gibi e, Facebook gruplarında olsun, YouTube'da olsun, Twitch'te olsun, e, Pinterest'te, Pinterest miydi? Bir şey daha var. Neyse. Bunun gibi sosyal ağlarda diyor ki bakın şu arıza şu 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 nedenle yapılır. Bu arızayı şu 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 şekilde tamir edebilirsiniz diyor. Bu da maalesef onların işine gelmiyor. Çünkü size hiçbir neden sunmadan yüzlerce liranızı alabilecekken bu ekmek kaynağı bazılarının elinden kaçıyor. Bakın burada hepsi budur demiyorum. Ama kötüleyenlerin nedeni bu arkadaşlar. Size Çin'den çok ucuza getirdiği ayakları, iğneleri orijinalmiş gibi sizlere sunuyor. Siz sürekli iğne kırıyorsunuz. Sürekli sizi suçluyorlar. Diyorlar ki hayır sen beceremiyorsun. Halbuki sizi sattığı ürünün bazıları da orijinal değil. E, verdiği aletler de orijinal değil. Bu sefer ne oluyor? Hiçbiri birbirine uymuyor ve sürekli deformasyonlar yaşıyorsunuz. Sürekli e, sıkıntılar yaşıyorsunuz. Dikişten soğuyorsunuz, makineden soğuyorsunuz ve bunu maalesef marka altında yapıyorsunuz. Yani işte ben Singer aldım değil mi? Ben bununla sıkıntı yaşıyorsam makinemi suçlamam, Singer'i suçlarım. Yani bu mantıkla söylüyorum. Çok uzatmak istemiyorum, vaktinizi almak istemiyorum. Arkadaşlar e, şu konuya da değinmek istiyorum. Singer'in bir fabrikası var. Bir de yetkili satışı var değil mi arkadaşlar? Yani yetkili dediğim bayilerden bahsetmiyorum. Yani ben işte dikiş makinesi atmış, e, dikiş makinesi satılan bir dükkan açmışım. Orada Singer satıyorum, ben yetkiliyim diyorum. Bu yetkili olmuyor arkadaşlar. Singer'in orijinal internet sitesi var. Fabrika çıkışı sattığı ürünler. Şimdi bu benim makinem arkadaşlar. Orada e, bin iki yüz küsür lira, yani bin üç yüz lira civarı, bin iki yüz diyelim. İnternette bakıyorum sıfırı adı altında. altı yüze bile var.
Ve ben bunu mesela satmaya kalkıyorum ki denedim. Bana diyorlar ki altı yüze de var, siz bunu üç yüze verin. Ya arkadaşım, öncelikle e, çok kaba konuşmak istemiyorum, dilim oralara kadar gidiyor da. Öncelikle orijinal rengi bu. Senin altı yüze dediğin rengi şuraları bile soluk. Yani aplika arkadaşlar. Yani gerçek değil. Yani Çin malı. Ya orijinal değil senin marka ma, şey e, makinen. Alıyorsunuz Çin mallarını. Onlar çok daha ucuz alıyorlar. Burada sinyal yazsa ne yazmasa ne. Alıyorlar arkadaşlar üç kuruşa ya da alıyorsunuz üç kuruşa. Bu sefer takıyorsunuz fişe, hiçbir şey dikemiyorsunuz. Sizi hayattan soğutuyor, dikişten bırakın. Çünkü öyle bir şey ben yaşadım. Hem de daha fazla bir para vermiştim arkadaşlar. Bundan altı yedi yıl önce falandı. Gittim makinalısını aldım. Nereden aldım? Yani uyduruk bir yerden aldım. Arkadaşlar binlerce lira verdiğim halde böyle bir şey olabilir mi? Allah'ım yok. Yani hayatta yapamadım ben onu. Sonra attık gitti yani. Bunu aldım. Harika bir makine. Yani dedim ki hatta fiyatı ucuz olsun, eğer beceremeyeceksem bunu ikinci el olarak satarım. Artık ne yapayım, kaderimdir deyip bırakırım dedim. Belki de ben beceremiyorumdur demiştim. Halbuki öyle değilmiş arkadaşlar. Yani ilk zaman ben de anlayamıyorum. Şunu demek istiyorum. Anlayabilmek, anlayamamak sizin suçunuzdur demiyorum. Yalnız fabrikasının ürettiği, yani fabrika ürettiği malı bin iki yüze satıyorsa siz o malı başka bir yerden sıfır diye altı yüz lira alıyorsanız affedersiniz de kazıklanıyorsunuz ve bile bile kazıklanıyorsunuz. İsteye isteye kazıklanıyorsunuz. Kullanamayacağınız ürün olduğunu farkındasınız, kazıklanıyorsunuz. İş şuraya gelsin. Evet, e, konudan çok uzaklaştık. Çok farkındayım. Ama bunu söylemek gerekiyordu. Ben kot e, diktim arkadaşlar. Demin dokuz numaralı iğnemle diktim diğer paçasını. Şimdi kot iğnesiyle dikeceğiz arkadaşlar. Yani şunu dokuz numaralı penye iğnesiyle diktim. Çünkü iğnem de orijinal, makinem de orijinal. Şimdiye kadar hiç iğnem kırılmadı. Hiç e, <clears throat> makinem tık demedi. He, deyin ki yani hiç mi demiyor? Tabii ki diyebilir. Yani sonuçta bunlar elektronik eşyadır. Yalnız toparlanması, yani yapılması, bir dakika. E, toparlanması derken şunu kastediyorum. <clears throat> İğne kırarsınız. Nasıl mı? Söylüyorum hemen. Dikiş ayağımı indirdim arkadaşlar. Kot olsun, jarse olsun, ne olursa olsun. Ligralı olsun, ligra, ligrasız olsun. Öncelikle şunu yapmanız gerekiyor. Bakın manuel, elimle çeviriyorum. Bakın pedala basmadım. Manuel olarak bu şekilde bir kere iğnenizi aşağı konuma getirip yukarı çıkarmanız gerekiyor. Bunu neden mi yapıyoruz? Olur. Bakın paketini hemen gösteriyorum. Bu paketim.
Bu benim iğnemin paketi değil mi? Bunu çıkarırken insanlarımız maalesef aceleci davranıyoruz. Bizler aceleci milletiz. Çevirip burayı bükerek çıkarıyoruz. Neden? Arkası karton. E, bu da iğnenin ucu sivri çıkar. Hayır, iğneyi büküyoruz. Eğer burayı keserek çıkarmıyorsak iğnemizi kırılmasına meyil veriyoruz. E, ya da arkadaşlar mesela iğnemiz aşağıdayken, aşağı konumdayken mesela şöyle yapıyoruz. İşte bu adım ayarımız var burada. Bunu sağa sola çevireyim bakın. Görüyor musunuz iğnemi? Bakın sağa sola sağa sola gidiyor yani. Bunu aşağıda yapıyorsanız aşağıda mekiğin içinde olduğu için ne olacak? Yamulacak iğnemiz. Ve çıktığında yamuk olduğu için manuel olarak bunu yapmazsak, bakın aşağı indirip yukarı çıkarmazsak ne olacak? Aşağıdaki dişlileri denk gelecek, çarpacak ve kıracak. Yani bu gibi arızalar olabilir, olmayabilir demiyorum ama bir tane iğne kırdın değil mi? Bunu değiştirip o arızaya neden olan kısımlara bakıp kontrol ettiğinizde eğer düzelmiyorsa, düzenli olarak iplik topluyorsa, ne yaptıysanız çözümünü bulamadıysanız, işte sürekli ip kırıyorsa, ipi değiştirdiğiniz halde daha iyi bir ip aldığınız halde bunları yaşıyorsanız arkadaşlar bu sizle alakalı değil, makinenizin kalitesizliğiyle alakalı bir durum. Demek ki orijinal makineniz değil. E, açıkmış bu arada. Şimdi evet arkadaşlar şöyle aldım. Bir dakika şu, demin oynadım ya, <laughs> başka bir şey dikmiyorum. Böyle güzelce dikiyorum. Bunu dikerken neden yapıyorum? Şöyle söyleyeyim. Bakın sünger overlock'la bir güzel diktim burayı. Daha sonra kumaşımı şu şekilde koydum. Bir de buradan şerit çektim arkadaşlar. Şimdi ise bu overlock'la diktiğim yeri içeriye doğru katlayıp aslında o overlock'la diktiğim kısmı paçama dikiyorum. Bakın şu an diktiğim şey parça orijinal kot, yani sert kot. Öyle ligralı falan değil yani. Ve görmüş olduğunuz gibi maşallah makinemi çatır çatır da dikiyor. Bu videoyu birkaç kere çektim bu arada. Eğer tabirim size kaba gelecekse şimdiden kusura bakmayın. Özür dilerim yani kendi adıma. Bakın burası şu an dört kat. Bakın dört katı nasıl dikiyorum. Gördünüz mü? Sorunsuz. Yani lütfen şunu demek istiyorum. Tabii ki herkesin bütçesi bir değil. Hiçbirimiz çok e, iyi konumlarda olduğunu düşünmüyorum. Zaten çok iyi konumlarda olsak neden dikişi e, ucuza getirelim diye çabalayalım, bir şeyler öğrenelim diye emek sarf edelim. Bakın buraya da geldim şöyle. Oh, geri dikişimi de yaptım. İpimi bombeleştirdim. Şuradan da şöyle kestirdim. Bakın ne kadar güzel dikti değil mi arkadaşlar? Hem de sık dikiş yaptık.
Şunları bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Sizler ucuz olsun diye aldığınız Çin malı kalitesiz ürün size daha pahalıya patlayacak. İşte bilmem sürekli ip toplayacaksınız. Ay ipte mi sıkıntı var diyeceksiniz. Gideceksiniz yetmiş kere ip alacaksınız. Ay iğne kıracak elli kere iğne alacaksınız. Bir de bunların sıkıntısı, stresi sizi mahvedecek. Lütfen sizlere tavsiyem bir kardeş, bir abla tavsiyesi. Kesinlikle orijinalinden şaşmayın. Orijinalinden alın. Rahat edin. Mutluluğa kavuşun. Ve kimsenin lafına da bakmayın arkadaşlar. Singer mükemmel bir makine. Bu arada paçaları düz <laughs> ama ben biraz şey e, katladım. <clears throat> Bu arada nasıl olmuş, yakışmış mı bir like'ınıza? Bir like'ınızı alırım diyecektim. Arkadaşlar benim astımım vardı. Burası da sürekli <laughs> toz oluyor kumaşlardan şeylerden. iki dakikada bir susuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Başınızı ütülediğim için kusuruma bakmayın. Lütfen, sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bu arada eğer e, abone olursanız çok memnun edersiniz beni. Hoşça kalın.